Azaların sürekli birilerini dövmesine çok şahit oldum.
Uyuşturucu oluyor muydu hapishanede? Alkol üretiliyor muydu?
Para olarak koparma, ezme, sindirme, korkutma hepsi o dönem vardı.
Koğuş ağalığı var mıydı o cezaevinde?
Tabut şeklinde bir koğuş Ankara Ulucanlar. Ayak bastı parasına. <laughs> Ayak bastı parasına.
Her cezaevinde vardır. Selamun aleyküm saygıdeğer arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce mübarek Kurban Bayramı'nın tüm Müslüman alemine barış, huzur, sağlık, mutluluk getirmesini bütün içtenliğimle temenni ederim. Cümleten hayırlı bayramlar. Mustafa kardeşim Allah razı olsun bana ulaştı. Bir şekilde irtibata geçtik. Mustafa kardeşimin de bir süre hapishane hayatı oldu. Bir video çekmeye karar verdik. Bunu da sizinle paylaşacağız. Öncelikle bu videonun kanalımızdan kesinlikle silinmeyeceğini belirterek Mustafa kardeşimi tanıyarak videomuza geçebiliriz. Mustafa kardeşim, ilk seni tanıyarak başlayabiliriz.
Ben Mustafa, Kayseriliyim, 45 yaşındayım. Şimdiden tüm İslam aleminin de Kurban Bayramı'nı kutlarım. Sizin de tüm İslam aleminin hepsinin Kurban Bayramı'nı kutlarım.
Allah razı olsun. Bu arada yarın bayram arkadaşlar.
Arefe günü İbrahim abimle çekimi yapıyoruz.
Allah razı olsun, beni kırmadın, buralara kadar geldin. İlk kaç yılında cezaevine girdin? Zaten bu arada sadece bir sefer hapishane hayatın oldu. Yani iki sefer girdin de aynı tek suç.
Evet. Evet, sene 1995 yılında ben 17 yaşındayken, lise öğrencisiyken istemeye istemeye yani bir yaralama suçundan dolayı cezaevine düştüm. O zaman lise öğrencisiydim, lise son sınıf öğrencisiydim. Normal yaralamanın üstünde yani öldürmeye teşebbüs, ölüme teşebbüs diyelim buna. Biraz fazla ceza aldım. Toplamda 7,5 sene ceza aldım. Yatarım 3 seneydi o zamanın yasalarına göre. İlk 7 ay tutuklu olarak yargılandıktan sonra serbest bırakıldım. Tutuksuz yargılanma. 1,5 sene boyunca da tutuksuz yargılanma devam etti. Yargıtay'a falan gitti. 1,5 sene sonra cezam kesinleşti. Kesinleştikten sonra da bir süre sonra ikinci bir cezaevi hayatım başladı. Geri kalan cezayı da Toplamda 3 cezaevinde bitirdim yani. Bu cezayı da 3 cezaevinde bitirdim.
Kaç yılla yargılanıyordun? Ya konuyu da az çok bildiğim kadarıyla az bir ceza aldın.
Evet, o zaman yaşım küçük olduğundan dolayı, 17 yaşında olduğumdan dolayı hafifletici sebepler, yaş küçüklüğü, indirimler falan 7,5 sene ceza aldım. Yaşım büyük olsaydı ben daha fazla ceza alacağımı tahmin ediyorum. Yani rahat bir 15-18 sene civarında bir ceza alırdım ama yani böyle diyelim.
Tabii zaten suçun detaylarına da fazla girmiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar anlayışınız için teşekkür ederim. İlk tutuklandığın andan biraz bahseder misin Mustafa kardeşim?
İlk tutuklandığım an yakalandım. Direkt mahallenin karakoluna. Oradan diğer polisler aldı Ankara İl Emniyet Müdürlüğü'ne. Orada bir sorgu, sual, mahkeme aşaması, hemen akabinde tutuklandım ve cezaevine götürüldüm.
Hangi cezaevi?
Ankara Ulucanlar. Şu anda kapalı zaten, müze haline getirildi.
Hı hı.
O cezaevinde 7 aylık bir cezaevi hayatım oldu. Sene 95.
Peki ilk günden biraz bahseder misin? Cezaevine girdin, 17 yaşındasın, çocuk koğuşuna mı girdin? Ürpertilerin, korkuların nelerdi? Nelerle karşılaştın?
O işte
Can alıcı nokta.
en can alıcı nokta yani.
<laughs>
17 yaşındayım, okula gidiyorum, lise öğrencisiyim. Okul hayatını bırakıyorsun, 2-3 gün sonra cezaevine giriyorsun. Yani zor bir süreçti. Tutuklandım, cezaevine gönderildim. Cezaevinde sübyanlar koğuşuna vermediler. Direkt yetişkinler koğuşuna verdiler. Bu bazı cezaevlerinde müşahedeye koğuşu falan vardı.
Evet.
Ben hiç müşahedeye koğuşunda yatmadım. Zaten o dönem benim yattığım o dönemde zaten müşahedeye koğuşu kapalıydı. Direkt koğuşa veriyorlardı. Dönem dönem o cezaevinde tabii müşahedeye koğuş oluyormuş ama o dönem yoktu. Direkt koğuşlara dağıtım yaptılar. O gün işte cezaevine gelen mahkumlar kimse beni de bir koğuşa verdiler. Orada da 7 ayımı orada geçirdim.
İlk koğuşa girdiğin an işte müessil mi çağırdı, kuralları anlatan biri var mıydı?
İlk cezaevine girdiğim gün cezaevinin müdürü hemen koğuşu belirledi. Görevli gardiyan aldı beni direkt koğuşa götürdü. Koğuşa götürdüğü zaman koğuşun azasıymış. Tabii sonradan öğrendim. Koğuşun azasına söyledi yeni gelen mahkum diye. Onların da defter kayıtları varmış. Zaten koğuş bayağı bir kalabalıktı. O dönem 90 kişi falandık. Tabii sonradan bu sayı bayağı arttı da hemen orada bir deftere ad soyad yazdı. Gardiyan tabii çekti gittikten sonra aza dedi dışarıda bekle, sayımdan sonra işte kapılar kapandıktan sonra konuşuruz. Sen şimdi biraz Dışarıda bahçede takıl gibisinden. O şekil başladım yani. İlk cezaevi günüm o şekil başladı.
Akşam neler oldu? Kapı kapandıktan sonra.
Akşam oldu. Kapılar kapandı. Kapılar kapandıktan sonra yemek saatiymiş. Akşam yemeği yiyorlar. Tabii yemek grupları varmış. O şekil öğreniyoruz. Yemek grupları da 10'ar kişilik, 12'şer kişilik yemek grupları. Kim olduğunu bilmiyorum. Birisi dedi otur dedi hemen burada yemeğini ye falan. Sonra dedi senin yemek grubunda bir yemek grubuna veririz gibisinden. Orada hemen yemeğimizi falan yedikten sonra tabii azalar çağırdılar beni. Beni bir de yeni gelen birisi daha vardı sanırım. Onu da ikimizi de çağırdılar. Kısa bir tanışma faslı. Nerelisin? Kaç yaşındasın? Hemen ilk sordukları zaten suçun ne falan. Ondan sonra koğuşun kurallarını anlatmaya başladı bana. İşte şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Yapacağımız, yapmayacağımız şeyleri anlattı. Sonra işte döndü dolaştı. İş şeye döndü. Ayak bastı parasına. <laughs> Ayak bastı parasına.
Her cezaevinde vardır.
Sordu hemen paran var mı? Dedim yok. Tamam dedi sonra hallederiz. Ziyaretçim falan gelince şey yaparız dedi. Burada dedi işte böyle yanlış anlama dedi. Haraç falan değil dedi. Koğuşun işte temizlik malzemeleri oluyor falan filan oluyor. Şunu alıyoruz, bunu alıyoruz. Adettir her gelenden alıyoruz gibisinden. Ben de iyi tamam dedim. Yani onu o şekilde geçiştirdikten sonra bana yatağımı gösterdiler. Burada yatarsın falan. Bir ranzayı. Zaten koğuş bayağı bir kalabalık. 80-90 kişiyiz. Ranzalar 2-3 ranza bitişik halde arada bir boşluk var. 50 santim, 60 santim veya 70-80 santim. Sonra yine bir 2-3 ranzayı bitiştirmişler. Arada bir boşluk var. Sonra yine 2-3 şey. Bir de koğuş uzunlamasına giden tabut şeklinde bir koğuş Ankara Ulucanlar. 4 bir köşede U şeklinde ranzaları U şeklinde yapmışlar. Sonra o U şeklinde olan yeri de perdeyle kapatmışlar. Orada azalar kalıyor. Azaların yatakları. 4 bir köşede, 3 bir köşede aza, bir köşede de koğuşun mümessili.
Bir nevi koğuş ağası.
O şekilde koğuş ağası orada yatıyor.
Hemen kısaca sorayım. Koğuş ağalığı var mıydı o cezaevinde?
Vardı. Tabii ki vardı.
Sözü geçen, dinlenen biriydi.
Sözü geçen, sözü dinlenen vardı. Evet vardı. Evet.
Biraz da ağır abi modundadır zaten. Azaları emrindedir.
Aynen, aynen öyle. O mümessil arkadaşın da yaşı gençti. O da 18 yaşındaydı o zaman ama bayağı bir iri, iri yapılı bir arkadaşımızdı. O da zamanında daha önceki bir koğuş mümessili varmış. Çok gaddar bir mümessilmiş. Sonra bunlar 2-3 arkadaşıyla birlikte bir kavga oluyor. Bu koğuş mümessilini atıyorlar. Attıktan sonra bu sefer bunlar koğuş mümessili oluyor.
Ama olan şu şekil olmuş. Hani giden geleni aratır şeklinde. Zulüm hiç değişmemiş. Eskiden nasılsa yine aynısı devam etmiş. Sadece kişiler değişmiş.
Evet.
Değişen bir şey olmamış.
Bu da bir nevi koğuşu ele geçirmek.
Sadece koğuşu ele geçirmiş.
Yani koğuşu ele geçirmiş, hedefine ulaşmış.
Evet. Sürekli anlatıyorlardı. Eski aza, eski mümessil şöyle yapardı. Eski ekip başı böyle yapardı. Şöyle zulüm ederdi. İşte insanları böyle koparırdı derdi. Şimdiki düzene bakıyordum yani o zamanki döneme. Değişen hiçbir şey yok. Anlattıklarının aynısı yine vardı. Yine insanları nasıl desem resmen koparma yani. Para olarak koparma. Ezme, sindirme, korkutma. Hepsi o dönem vardı.
Kaç tane adamı vardı bu? 3 azası vardı söylediğin gibi.
Şimdi mümessilinin 3 tane azası vardı. Bazen 2 oluyordu. Birisi de tahliye oldu, sevke gitti. Bir süre 2 aza oluyordu. Sonra uygun görürse birisini daha aza yapıyordu. Yani bu azalar şey değil. Bir de bu azaların ekip başlarının yandaşlarını saydığın zaman yani bu ekip başını sevmese bile, azayı sevmese bile nasıl desem yalakalık için, bilmem ne için, menfaat için onun tarafında gibi gözüküyordu.
Yandaşları.
Sevmese bile onun tarafında gözüküyordu. Gördüğün zaman yani bayağı bir kalabalık grup. Yani grup demeyeyim.
Yani kafa tutmak, dik başlık yapmak pek mümkün görünmüyor.
Evet, o zordu. Bayağı bayağı bir zordu yani.
Seninle sohbetimiz esnasında şu konuya da değinmiştik. Bu konuya da burada videoda da değinelim. İlk zamanlar zaten işte uyduruk bir yaralama gibi algılandı. Davranışları nasıldı? Mütalaa geldikten sonraki davranışları nasıldı?
Evet.
Ondan biraz bahsedelim.
Şimdi ilk cezaevine girdiğim zaman cezaevinin yapısını biraz şöyle anlatayım. Koğuşumuz cinayet yaralama koğuşuydu. Cinayet, gasp ve yaralamacılar. 3 grup vardı. Ara sıra da şeyler gelirdi. Nasıl desem 15-20 tane de asker, Mamak Askeri Cezaevinden sevke gelen mahkumlar vardı. Mamak Askeri Cezaevinde yatıyor. Sonra bunlar cezası kesinleşince Ankara Ulucanlar'a gönderiyorlar. Ulucanlar'dan da bir süre yattıktan sonra sevke gidiyorlardı. Koğuşun yapısı bu şekildeydi. İlk ben de girdiğim zaman normal bir yaralama gibi böyle. Bir de yaşım küçük. Herkesin yaşı benden büyük. İşte kimin ne olduğunu bilmiyorsun. Yani ezildim. Yani ilk bir ay 40 gün 45 gün bayağı bir ezildim. Sonra
Ezildim derken bütün hizmetleri aşağı yukarı sen yaptın diyebiliriz işte. Temizlik yapılacak koş Mustafa, çöp gidecek koş Mustafa, temizliğe yardım et, bulaşığa yardım et gibi.
tabii yani tek ben değil, benim gibi aynen 10-15 kişi vardı. 10-15 kişi vardı. Bunlar tabii yaşı genç olanlar, suçu cezası az olanlar. Bunlar sürekli yani Koğuşun işlerinde çalışıyordu, çalıştırılıyordu. Gönüllü veya gönülsüz bir şekilde o koğuşun kurallarına uymak zorundaydı. Çünkü yeni gelmiş. Biz de tabii o şekilde uyuyorduk. Uyuyorduk o kurallara ama sonra 50 gün sonra falan bir kaleme gittim. Hangi maddelerden falan yargılanacağımı öğrendikten sonra anladım ki baya baya bir ceza alacağım yani.
Tabii bunu sen bilmiyorsun da anlatıyorlardı işte bu madde budur, bu madde budur, cezası budur.
Anlatıyordu. Tabii koğuştaki arkadaşlar da meraklı. Her koğuşta da zaten birkaç tane avukat vardır yani. Şu kanun maddelerini falan diye meraklı arkadaşlar baktıkları zaman yani bana diyorlardı sen rahat bir 15-20 sene ceza alırsın diyorlardı. O günden sonra zaten durumlar değişti. Bu sefer azalar falan yanlarına almaya başladılar. İşte yemek grubumu değiştirdiler. Sen bizle beraber takılırsın, bizle beraber yersin, içersin. Ondan sonra ya onlarla birlikte takılmaya başladık. Sürekli beni uyarıyorlardı. Bazı konularda uyarıyorlardı. Sen işte normal 3-5 ay yatan insanlarla fazla muhatap olma. İşte sen ağır cezalısın, çok ceza alacaksın. Yarın bir gün ceza aldıktan sonra E tipine falan gideceksin. Bunlar çekip gidecekler, tahliye olacaklar ama sen kalacaksın işte. Ağırlığını koy. Şimdiden yani seviyeni belirle gibisinden. Çok nasihatlarda bulunuyorlardı. Yani o şekilde günümüzü geçiriyorduk.
Peki Mustafa kardeşim, az çok Ulucanlar cezaevini ben de biliyorum. Kısa bir süre yattım ben Niğde Tarım Açık Cezaevi mahkumu olarak, dış görev ekibi olarak. Koğuşlardan çok fazla bir bilgim yok ama yine de hapishaneler birbirine yakındır. Az çok izlenimim oldu. Uyuşturucu oluyor muydu hapishanede? Alkol üretiliyor muydu?
Uyuşturucu vardı. Uyuşturucu vardı. Özellikle nasıl desem hap da vardı, uyuşturucu da vardı. İkisi de vardı. Bizim koğuşumuzda vardı. Ama hepsi hapı herkese kullandırmıyorlardı. O ekip başının elindeydi. O sadece birkaç kişiye verirdi. Birkaç kişiye verirdi. Onu koğuş müessili kendisi veriyor. Yani başkasına falan da vermiyordu. Herkese vermezdi.
Tabii her şeyin bir bedeli var yani o ücret karşılığında veriyordur.
Çok müptelasına. Ama evet, diğer uyuşturucu yani genelde o uyuşturucu müptelası olan kullananlar kullanıyordu. Kullanıyordu.
Peki hiç uyuşturucu krizine giren gördün mü?
O dönem görmedim ama ağır şekilde uyuşturucu bağımlısı olanlar vardı. Mesela 2-3 kişi vardı. Bunların ilaçları her gün gardiyan getirirdi. Özellikle kağıda sarılı halde. Tane tane verirdi.
Onu kullanan o arkadaşları nasıl desem
Peki yutma anını gardiyan görüntüler miydi? Bakar mıydı hiç aç ağzını diye?
yok.
Gardiyanın yanında mı içiliyordu o ilaçlar?
Yok. Direkt onu o mahkumlara verirdi. Belirli kişi. Bizim koğuşumuzda 3 kişi falan vardı. Bunlar zaten doktor raporuyla falan alıyorlarmış. Onlar da zaten hemen hemen ne zaman görsem hep yataktalar, yatıyorlar. Sürekli yani ne dışarıda görürdüm, ne yemekte görürdüm. 7 ay boyunca onları ben sürekli yatar halde gördüm yani.
Ha. Zaten sakinleştiricidir.
Ağır şekilde.
Yani o sakinleştirme adı altında o sızar kalır bir nevi.
Aynen, gözlerinin altı falan çökmüş, siyah yani her halinden belliydi. Yani onlara da kimse karışmaz. Onlar kimseye karışmazdı. Kendi hallerindeydi ama ağır şekilde nasıl diyeyim bağımlı olmuşlar. Bir şekilde yani Allah yardımcıları olsun.
<laughs> Amin amin inşallah. Peki bu 7 aylık süreçte büyük bir kavgaya tanık oldun mu?
Orada büyük bir kavga birkaç sefer tanık oldum. Birkaç sefer tanık oldum zaten. Yani koğuşumuzda bir tane mesela örnek vereyim. Bir cinayet mahkumu gelmişti. İlk gün yattı. İkinci günü akşam saatlerinde bunu çok fena şekilde dövmeye başladılar koğuşun içinde. Bizim hiçbir şeyden haberimiz yok ama bunu zaten koğuşun ekip başları, mümessiller adamın suçunu öğrenmişler. Ki zaten herkesin suçunu öğreniyorlardı.
Tabii.
Herkesin suçunu bir şekilde gardiyana işte sigara vererek, Marlboro vererek. Zaten o zaman cezaevinin geçerli para birimi sigaraydı. Marlboro tekel 2000, iki sigara. Gardiyana bir işin düştüğü zaman Marlborosuz veya sigarasız işlem yaptıramazsın. Gizliden cebine koyuyor. Bu adamın suçunu öğren. Adam hemen geliyor suçunu söylüyor. Adam...
Tabii bu, şunu da belirtmek gerek. Bu bütün gardiyanlar için geçerli değildir. <laughs>
Evet, evet onu da belirtelim yani. O şekilde yani o cinayet mahkumunu çok feci şekilde hatta acımıştım ya. İnsan resmen öldürmesine dövdüler ama adamın da gerçekten bayağı iğrenç bir cinayeti varmış. Ya kendi eşini öldürmüş adam. Kendi eşini öldürmüş.
Hmm.
Söylemeye utanıyorum. Bir de ölüye tecavüz etmiş.
Oo.
Kendi ölüsüne yani eşini öldürdükten sonra tecavüz etmiş. Bu da tabii otopsi raporunda çıkıyor. Onu çok fena yani dövdüler, attılar. Koğuştan attılar.
Hak etmiş, daha beterini yapmak gerekirdi aslında yani.
Evet, evet onu attılar. O şekilde gitti. Onun dışında birkaç defa daha gördüm ama yani mahkumların birbiriyle olan kavgası değil de azaların sürekli birilerini dövmesine çok şahit oldum.
Hmm.
Yani ağır mahkum veya nasıl diyeyim cezası az olan birisi filanca kişiye yer vermemiş veya filanca kişi diğer koğuşlardan misafirler gelince onlara yer vermemiş, sandalye vermemiş. Bunun gibi basit basit sebeplerden dolayı Ya ulu orta değil de mutfağa çekerlerdi. Mutfakta yani bayağı bir kavga, bayağı bir dövüş sesleri gelirdi yani. Onlara şahit olurduk. Onlar dövülürdü.
O zaman çok disiplinli bir koğuş diyebiliriz. Yani koğuş ağalığının gerçekten yaşandığı bir koğuş diyebiliriz.
Çünkü yani koğuş kalabalık, yattığımız ranza başına 2 kişi düşüyor. Yani ranza diyelim 4 tane ranzayı bitiştirmişler. 4 kişi altta, 4 kişi üstte yatacak ama 4 ranza, üst ranzada 8 kişi yatıyordu. Resmen yani balık istifi. Yani ne sağa dönebiliyorsun ne sola dönemiyorsun, şey gibi. Sanki mumya gibi böyle yatmak zorundasın düz.
Benim yattığım hapishanede öyle.
Ayaklı başlı yatıyorsun. Şimdi alt ranzada yatanlar gene biraz şeyde yaşlı kimseler, üst ranzaya çıkamayanlar. Onlar biraz alt ranza biraz kalabalık değildi ama üst ranza biraz eski mahkumlar.
Biraz eski mahkumlar.
Genelde üst ranzalarda işte suçu hafif olanlar, bunun gibi şeyler yatıyordu. Akşam mesela nasıl desem saat 10 oldu mu hemen yatağına çıkıyordu, yatıyordu ki sonradan birisi kalkıp da şey yaptığı zaman araya giremiyor. Zaten yer yatağı yaptırmıyorlardı bizde. Yerde yatmak yoktu. Yer yatağı falan yapılmıyordu. Herkes ranzasında yatacaktı. Yani ayaklı başlı yatıyorsun. Adamın ayakları senin buranda. Sürekli tartışma. Sürekli tartışma. Yok onun ayağı kirli falan. Sürekli zaten bunun uyarısı yapılırdı. Ayağınızı yıkamadan kimse yatağına çıkmasın gibisinden. O şekilde yatılırdı. Artı şunu da ilave edeyim. Bir tane de gece bekçimiz olurdu. Gece bekçisi demeyeyim de uyumayan, koğuşun içinde dolanan bir arkadaşımız olurdu. O sabaha kadar otururdu. Mesela horlayan birisi duyduğu zaman bunu gider uyarırdı. Uyarmak zorundaydı çünkü o değil de başka birisi uyardığı zaman adam söyleniyor. Söylendiği zaman ötekisi zaten senin horultundan uyuyamamış. Kavga an meselesiydi. Bunun önüne geçmek için sürekli bir tane arkadaşımız, ya aynı kişi sürekli
Gece bekçisi diyebiliriz bir nevi.
gece bekçisi gibi koğuşun içinde dolanır dururdu.
Görevli.
Mesela çay yapardı. Ağa ile birlikte, ekip başıyla birlikte içerdi. Veya acıktığı zaman ne bileyim işte bir şeyler yapar yerlerdi ama koğuşun içinde dolanırdı. Şöyle şeyler de şahit oldum. Mesela adamı sesliyor, horultusunu kesmiyor. Sesliyor, horultusunu kesmiyor. Ayağının arasına küçük bir kağıt parçası koyar. <laughs> Parmağının arasına çakmakla yakar, giderdi.
Ha.
Biz de tabii oradan uyuyoruz ama görüyoruz. Bu bir süre sonra yatağından fırlıyor, yanıyor ama neresi yandığını da uyku sersemi bilmiyor. Ondan sonra yatağın içinde sağına soluna bakınıyor.
Sonra artık horlamasını kesiyordu ondan sonra.
Biz buna bisiklet sürdürmece derdik. Yani benim yattığım hapishanelerde de şaka mahiyetinde yapılırdı bu.
Şaka mı?
Vatandaş bisiklet sürüyormuş gibi ayaklarını boyuna çırpar. Bisiklet sürdürme denir. Oldukça yaygındır.
Evet. Her hafta meydancı parası toplanırdı. Meydancı parası vermekte mecburi gibi bir şeydi. Meydancı parası vermeyenler zaten belliydi. Mesela bu askeri suçtan gelenler. Genelde onların hepsi gariban, fakir olurdu. Çoğu zaten ailesine bile söylememişti yani cezaevinde yattığını. Onlar onu ailesini askerde sanıyor ama çoğu söylemezdi. Artık utanıyorlar mıydı, ne yapıyorlardı bilmiyorum ama söylemezlerdi. Zaten 4 ay falan gibisinden. Sonradan sonra işte benim askerliğim uzadı gibisinden o şekilde tezkeresini alıp giderlerdi. Da tahliye olduktan sonra tabii. Yemek gruplarından söz edeyim. Bir dönem o cezaevinde 109 kişiye kadar çıkmıştık. 109 kişiye kadar çıktık. 10 tane yemek grubu var. 10 tane yemek grubu var. Her grupta kimisinde 8 kişi, kimisinde 11 kişi, kimisinde 12 kişi. Bunun gibi her grupta 2 tane, 3 tane parası pulu olmayan, ziyaretçisi gelmeyen, gariban dediğimiz mahkum arkadaşlar olurdu. Bunlar işte koğuşun sabah kahvaltısını hazırlar, öğlen yemeğini hazırlar, akşam yemeğini hazırlar. Tabii yemekler idare veriyor ama idarenin verdiği yemek zaten yenilecek gibi değildi. O yemekler bir terbiye edilirdi. Mesela makarna gelmiş, makarnayı tekrar yıkar, işte sosunu falan hazırlar, onun gibi bir şeyler.
Neyle hazırlıyordunuz bu yemekleri? Semaver mi? Dışarıda ateş mi? Mesela ben C tipinde yatarken dışarıda ateş yakıp.
Yo, mutfakta tüpler vardı. Normal mutfak tüpleri, küçük tüp. Küçük tüplerle. Her yemek grubunun 2-3 tane şey vardı. Tüpleri vardı. Onlarla yemeğini yapar, çayını yapar. Bu çaycı arkadaşlar gruplarda yemek gruplarındaki o dediğimiz o arkadaşlar çayını demler, ortaya koyar. Zaten o yemek grubunun ekipleri gelir, çayını içer, bardağını çayını alan gider sağında solunda çayını içer, şey yapardı. Öyle de kalabalık grubu olduğu için yani kimse de öyle kolay kolay gidip başkasını yani davet edilmedikçe kolay kolay gidip onun çayından çay almazdı. Çünkü zaten yetmiyordu.
Tabii.
Adam kendi yemek grubunda çay almaya gitmiş. Daha çay almadan çay bitmiş. Yani <laughs> olmaması için, tartışma olmaması için bu şekilde günler geçerdi.
Peki yatış düzeninden biraz daha bahsedelim. Sırt üstü yatmak sanırım mecburi gibi bir şeydi. Bunun sebebinden biraz bahseder misin?
Abi mecbur öyle yatmak zorunda. Şimdi bazı yeni gelmiş adam mesela üst ranzada yatıyor 8 kişi. Ama o anda yatakta 3 kişi var. 2-3 kişi aşağıda yemek yiyor. 2-3 kişi diğer arkadaşıyla sohbet ediyor. Bu da sanki plajda güneşlenir gibi yayıla yayıla yatmış. Sağına dönmüş, yayılmıyor, televizyon seyrediyor. Sonra öbür arkadaş yataklara çıkmaya başladıkça bu kendini toparlamıyor. Toparlamayınca ya tartışma çıkmaması için hemen oradan ağzaya söylerdi. Ağza gelir orada uyarırdı. Biraz yatışını düzeltir misin? Düzgün yat şöyle falan filan. Sıkışın biraz gibisinden. Genelde kenarda yatanlar biraz zordu. <laughs> Onların ranzadan düşme ihtimali biraz fazlaydı.
Evet. Evet.
Düşenler de oluyordu. <laughs>
Benim yattığım hapishanede senin dediğin gibi ranzalar bitişik fakat araya boşluk bırakılır. İşte 50-60 santim. Oraya palet tahtaları koyarak bir yatakta oraya konurdu. Yani bizim C tipi kapalı cezaevi, İzmit C tipi kapalı cezaevi upuzun bir yatak pozisyonu alırdı üst taraf. Alt taraflarda yine 2-3 ranzada bir boşluk vardı.
Evet.
Bizim de mevcut çok olduğu için o şekilde yaparlardı. Ve sırt üstü yatmayı da ben şunu aslında duymak istedim. Biraz önce, daha önce de konuşmadığımız için sen söyleyemedin. İster istemez işte gece uyku sersemiyle sarılmalar, işte kucaklamalar, onlardan kaçınabilmek için bir de sen zaten gençsin, 17 yaşındasın.
Ha, evet. Evet.
Daha çok dikkat etmen gerekir.
Evet.
O nedenle sırt üstü yatmak <laughs> gerekir diye düşünüyorum.
Evet öyleydi. Çünkü yani yayla yayla yatanlar sanki yani sahilde güneşlenir gibi yüz koyu yatmış, yan dönmüş yatmış. Onlar hemen uyarılırdı. Ya aza gördü uyarırdı ya o dediğimiz bekçi dediğimiz arkadaş uyarırdı. Tabii bunlara da kimse kolay kolay diklenemezdi. Diklenmesi de kabul edilemezdi. Çünkü yani hani o arkadaşı başka birisi uyarsa belki kavga çıkacak. Ama aza uyardığı için, o görevli arkadaş uyardığı için pek fazla problem olmuyordu. Pek fazla problem olmuyordu. Biraz tahta kurusu problemimiz vardı.
Ha, bizde de vardı.
Biraz hem de baya baya bir tahta kurusu. Ben yatarken genelde bir tane çorap giyerdim. Eşofmanı da çorabın içine verirdim. O şekilde yatardım. Yoksa her gün ayaklarda 5-6 tane tahta kurusu. 5-6 tahta kurusu ısırığı vardı. Yani tek ben değil, herkes de vardı. Bayağı vardı. Koğuşun düzeninde, koğuşun yapısında koğuş Ulucanlar Cezaevi tabut şeklindedir.
Yukarıda pencerede 3 tane falan pencere vardı. Gardiyanlar yukarıdan gezer, koğuşu bakar, gözler, onun gibi bir şeydi. Tabii o zaman kamera sistemi falan yoktu. <laughs> O şekilde günler geçerdi.
Tabii tabii. Arkadaşlar bu arada yoğun bir yağmur başladı. Biz bir piknik alanındayız. Burası Çınarlıdere. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Takipçilerime de burada piknik organizasyonu yapmıştım. Gerçekten güzel bir manzara. Yani keyif için bile burada oturulup yağmur izlenir. Evet Mustafa kardeşim, takipçilerimize başka söylemek istediğim bir şeyler var mı? Videomuzu sanırım burada keseriz.
Takipçilerimize şunu söylemek isterim. Yani cezaevleri, yani Allah kimseyi düşürmesin. Herkes dikkatli olsun. Cezaevine düşmemeye çalışsın. Düşülmesi gereken yerde düşsünler ama düşülmemesi gereken yerde de düşmesinler.
Uyduruk kaydırık sebeplerden cezaevine düşmesinler.
Sebeplerden düşmesinler.
Evet.
Yani. Şimdiden de hepsinin bayramını kutlarım. Tekrar.
Allah razı olsun Mustafa kardeşim. Evet saygıdeğer arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Huzurlarınızda Mustafa kardeşime çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Yine her zaman söylediğim sözlerle videomu sonlandırmak isterim. Özgürlüğün değerine hiçbir zaman, hiçbir yerde, hiçbir şekilde paha biçilemez arkadaşlar. Özgürlüğünüzün değerini bilin. Sevgi, saygı çerçevesinde Allah'a emanet olun.